Sevgili seyirciler, Beyaz Futbol devam ediyor. Etiketimiz Beyaz Futbol B J K G S sevgili seyirciler. Ee, bizlere yaptığımız anketten de cevap verebilirsiniz. Derbinin yıldızı kim olur diye sorduk. Beyaz Futbol soruyor. Derbinin yıldızı kim olur diyoruz diye sorduk. Ee, Bruma e, diyenler e, var. E, Bruma diyorlar e, sevgili seyirciler ağırlıklı olarak. Sonrasında Cenk Tosun e, diyenler var. Gerçekten de e, ikisi arasında gidip geliyor sürekli olarak. Ama ben derbinin yıldızı e, Quaresma diyorum. Neden? Yanına da bir kırmızı ünlem koyuyorum. Çünkü Quaresma ile ilgili inanılmaz eleştiriler var. E, çizgide bile e, iki sıfır mağlupken çalım atmaya çalışan, e, son dakikalarda Beşiktaş'ı sıkıntılara sokan o Benfica maçındaki o pozisyonu hatırlıyoruz. Kaleci Tolga'yı e, bir anda kahraman yaptı orada zaten. Hani Tolga olmasa maç gitmişti. E, Quaresma ile ilgili ne diyeceksin Sinan abi? Orada kalmıştık en son.
Ya Ertem şimdi bak, Quaresma çok yetenekli bir oyuncu. Quaresma Beşiktaş'a gelsin diye ben de yani fikrimi belirtmiştim o zaman Quaresma'nın gelmesi yönünde. Çok yetenekli bir oyuncu ama Quaresma'dan daha fazla şey bekliyor. Yani Beşiktaş taraftarı daha fazla şey bekliyor Quaresma'dan. Çünkü e, belki Türkiye'de en önemli kanat oyuncularından bir tanesi. Yani inanılmaz hareketleri var.
Hı hı.
İki tarafa gidiyor, iki yöne gidiyor. Çok rahat adam geçiyor. Hem ayağın içiyle hem dışıyla her türlü orta yapabiliyor. Bütün yani hepsi, bütün ne yetenek varsa hepsi Quaresma'da mevcut. Yani sadece kafaya çıkıp gol atamıyor.
Doğru.
Kafacı değil yani. Onun dışında aklına ne geliyorsa ver. Daha fazla etkili oynaması lazım. Daha fazla iş yapması lazım. Daha fazla asist yapması lazım. Quaresma'dan biz bunu bekliyoruz.
Kesinlikle.
Ondan dolayı ama Quaresma bu takımın olmazsa olmazlarından önemli bir oyuncudur. Önemli bir oyuncudur. Yani Quaresma bu takım ama dediğim gibi daha fazla şey alabilir Beşiktaş ondan. Yani Şenol Güneş ondan daha fazla performans alabilir. Bu da alacaktır da yani alacaktır da. Ben çünkü Quaresma'yı seyretmekten keyif alıyoruz, zevk alıyoruz ama yani bu tip maçlarda mesela Bruma'nın bugün yapmış olduğunu mesela hiç Quaresma'dan görmedik değil mi burada?
Yok. Hayır.
Geldiğinden beri.
Hayır.
Hani bu tip gol pozisyonları mesela son doksan üç elli, ellinci saniyede, doksan üçüncü dakika elli, ellinci saniyede orada mesela Muslera oradan gol yemez.
Görmedik.
Yani Muslera'ya oradan sabahtan akşama kadar şut atsan gol yemez. O, orada başka bir şey yapması lazım. Topu durdurup çıkarması lazım. Arkadan geleni attırması lazım. Yani oradan yemez. Karşı karşıya değil. Cephe çok yanda ve karşında Muslera var yani. Onun için öyle kolay değil.
Aynen öyle.
Dolayısıyla Quaresma'dan daha fazla şey bekliyoruz. Ama burada tabii en önemli şey Beşiktaş'ın santrafor bölgesinin bir an evvel bir an evvel çözülmesi lazım. Yani iki santraforun da iki santraforun bir süre belki de aynı anda oynatılması. Yani özellikle içeride. İçeride çünkü birbirlerini tamamlayıcı.
Doğru.
Sağ tarafa bir formül uydurması lazım. Oğuzhan, Talisca gerekirse aynı anda oynatırsın içeride. Atiba geçen seneki Atiba değil. Geçen seneki performanstan çok uzak. Gökhan İnler şu an iyi durumda ama şimdi seyirciden genellikle bir soru geliyor mesela. Oğuzhan Atiba ile yan yana oynuyordu ama Oğuzhan orada oynamak istemiyor. Oğuzhan arkada oynamak istemiyor. Oğuzhan santrfor arkasında oynamak istiyor.
Doğru.
Atiba'nın yanında oynamak istemiyor. Savunmaya geldiğin zaman Beşiktaş'ın savunmasında sağ tarafta Gökhan, alternatifi bek. Gökhan şu an fizik olarak daha tam iyi durumda değil. Adalesinde bir sıkıntısı olduğu için istenilen düzeyde değil. Caner iyi durumda. Şenol Güneş daha erken hamle yapabilirdi. Maçı çevirebilirdi. Daha erken hamleler yapıp da çevirebilirdi. Galatasaraylıların üzülmeleri normaldir. Eğer maça baktığın zaman evet bu maç iki sıfırdan nasıl döner? Bu Beşiktaş takımı bu hale nasıl geldi ikinci yarı? Bu tamamıyla bir taraftarın itici gücüyle alakalıdır. Onun dışında onun dışında Tolga Fabri, dedim ki Tolga'nın daha fazla yetenekleri var. Tolga'nın daha fazla meziyetleri var. İyi Tolga'nın, iyi Tolga'nın ama. Formda Tolga'nın.
Hı hı.
Fabri daha genç, tecrübesiz yan toplarda ama görünen o ki Şenol Güneş daha fazla birinci kalecisi olarak şu an Fabri'yi görüyor. Fabri ile devam edecek. Bu da taraftarın, öyle görüntü o.
Öyle mi görüyor?
Bu da taraftarının ısrarından dolayı, taraftarının tamamıyla öyle bir yönde isteği var bana göre. Ve Şenol Hoca da bu yönde Tolga'yı kaybetmeme anana. Şimdi tek başına Fabri ile sezonu bitiremezsin. Mutlaka Tolga bir yanında bir etkendir. Onun için Tolga da e, değişimli oynatacaktır. Muhtemelen çok içeride zannetmiyorum oynatacağını. Yani çok önemli maçlar dahilinde. Ama bu Dinamo Kiev maçının üç gün sonra olduğu için, kısa bir süre olduğu için Tolga ile oynayacaktır. Kısacası Beşiktaş ne dedik?
Şenol Güneş'i, Şenol Güneş'i e, en son reklama giderken sormuştum. Reklamdan sonra toparlarız demiştik. Beşiktaş'ı kapatmadan benim fikrime göre oynadığımız oyun gayet doğruydu. Sizin anlayışınızı bilemem.
İlk devreki oyun doğru bir oyun değildi. Kötü bir oyundu. İlk devreki oyun hiçbir Beşiktaşlıyı mutlu eden bir oyun değildir.
Kesinlikle.
Hiçbir Beşiktaşlı'nın, hiçbir Beşiktaşlı'nın, bakın Galatasaray bile şaşırmıştır biliyor musun?
Futbolcuları bile.
Bugün Galatasaraylı futbolcular bile ilk devreki Beşiktaş'ı görüp şaşırmışlardır. Devre arasında soyunma odasında demişlerdir ki ya bunlarda bir şey yok kardeşim. Yürüyün gidelim bunların üstüne. üç dört yaparız falan demişlerdir. Bakın devre arası. Çünkü bu Beşiktaş'ı böyle yakaladık.
Bu Beşiktaş'ı bir daha böyle yakalayamazsın. Bu Beşiktaş'ı bir daha böyle yakalayamazsın. Dönelim Galatasaray'a.
Sinan abi, babam bir mesaj atmış. Selam söylüyor size.
Ne demiş? Aleykümselam.
Ee, sevgili Sinan'ımın e, Sinan'ıma selam söylüyorum demiş. Her, her şey doğru, her kelimesi doğru.
Aleykümselam.
Ee, yalnız sadece Quaresma değil, Oğuzhan, Olcay, Atiba, Gökhan e, da çok iyi değillerdi.
Şu an hazır değiller.
Evet.
Hazır değiller. Hazır dedim onlar. Gökhan'ı söyledim.
Aynen öyle.
Hazır değil. Adalesinde bir sıkıntısı var. Tam hazır değil. Oğuzhan hazır değil. Ne dedik geçen hafta programda hep beraber burada yaptığımızda? Bu bir test maçı dedik. Her iki takımı da test edeceğiz dedik. Yani Galatasaray'da Beşiktaş'ta test edeceğiz dedik. Şu an görünen o ki Galatasaray bugün oynadığı oyunla şu an Türkiye Ligi'nin en hazır takımı görüntüsünde. Ama önümüzdeki hafta gider kaybeder. Şimdi beş Galatasaray bu zamana kadar oynadığı maçları üç dört üç dört atarak kazandı mı? Kazanmadı. Buraya gelirken. Bu oyunu bekliyor muyduk?
Evet.
Böyle bir oyun.
Hayır.
Hiç beklemiyorduk. Buruma müthiş bir oyun. Sneijder bir hafta önce, iki hafta önce Akhisar'da müthiş oyun. Döndü İstanbul'da Rize maçında çok vasat bir oyun oynadı. Ama bugün müthiş bir rahatlık, müthiş oynadı.
Aynen öyle.
Takımının bir puan almasına belki de çok önemli bir etkendi. Yasin zaten çok etkili bir oyuncu. Zaten çok kreatif bir oyuncu. Ama hep söylüyorum, Sinan Gümüş hamlesini çok geç yapıyor Riekerink.
altmışta altmış beşlerde falan yapsaydı.
Riekerink Sinan Gümüş hamlesini çok geç yapıyor.
Chedjou e, bir açıklama yapmış.
Müthiş oynadı.
Demiş ki iki hatamdan dolayı e, benim yüzümden her şey oldu.
Chedjou
Mahvettim, taraftarlarımdan özür diliyorum demiş Chedjou.
fark etmez ama Chedjou ile Hakan Balta bugün belki de kırk beş elli dakika Ertem hayatlarının en güzel, en rahat topunu oynadılar biliyor musun? Ya bir çayları kahveleri eksikti. Yani Hakan Balta'yla Chedjou'nun bir çayla kahveleri eksikti ilk devre.
Doğru.
İkinci yarı işte kaleci çok önemli. elli sekizinci dakikada Atiba'nın vurduğu top Muslera karşı karşıya kurtarıyor, direğe çarpıyor. Burada maç çok önemli. Belki o gol olsa elli sekizde iki bir Beşiktaş taraftarla, taraftarın itici gücüyle oyun çok farklı belki olabilirdi. Ama şimdi, şimdi diyorsun ki bir otuz otuz beş dakika Beşiktaş Galatasaray ikinci yarı kitledi. Ama kitledi ama yine Galatasaray pozisyonlar buldu. Tolga Ciğerci mesela çok yetenekli bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu, çok faydalı bir oyuncu.
Fotoğraflar arkadaşlar.
Çok doğru bir futbolcu, doğru bir transfer. Selçuk hareketliydi bugün. Ama Beşiktaş'ta bugün çok iyi oyuncu diyebileceğin oyuncu yok.
Yok.
Ama iki iki. Bu ne demektir?
Beşiktaş kötüyken bile puan almasını biliyor.
Önemli olan budur.
Kesin.
Kötü ama iyi Galatasaray, iyi Galatasaray bugün işi bitiremedi. Onun için üzülüyor işte. Galatasaray taraftarı diyor ki biz bu kadar iyi oynadık. Ne, neden buradan üç puan alamadık? Galatasaray taraftarı buna üzülüyor.
Doğru.
Ama sen şimdi seyahatte olmuş olsaydın yurt dışında Galatasaray iki iki bana telefon açıyorsun. Sen abi ne oldu maç diyorsun. Ya Ertem Galatasaray iki iki kaldı diyorum falan diyorsun. Peki bu kardeşimizi çok seviyorum.
Çok selamlar, sevgiler.
Kardeşimiz evet. Ali Üner yakışıklı kardeşim. Doğum günü bugün hatta.
Allah uzun ömürler versin.
Kara Kartal evet Ali Üner yakışıklı kardeşimin doğum gününü kutluyorum. Eşine de selamlar kardeşim benim.
Çok selamlar, sevgiler.
Şimdi ee, Ertem yani sana sorsam abi dersin maç iki iki ya Allah Allah deriz Ertem.
Evet Sinan abi.
Beşiktaş takımı nasıl olur? Mesela ilk devre yaptık bu konuşmayı. iki sıfır diyorsun. Allah diyorum bu alan. Sonra iki iki oldu diyorsun. Diyorsun ki Beşiktaş bir ara kıpırdadı. Bak ben sana söylüyorum bugün Beşiktaş'ta sahanın yıldızını bana söyle. Fabri mi? Değil.
Değil.
Gökhan mı?
Değil.
Hayır. yüzde altmış, yüzde yetmiş. Kapasite. Caner mi? Hayır. Aynı. Cenk mi? Yok. Sonra Cenk'in iki defa, üç defa kendini gereksiz yere atmaları var. Bakın. Hakemden faul almaya çalışıyorsun Cenk. Bunlar olmaz. Sakın ha. Çünkü bunları yapan Türkiye'de Burak Yılmaz vardı bizim. Çok tepki görüyordu hatırlayın.
Doğru.
Yapma. Örneğin var. Burak Yılmaz, bak Burak Yılmaz gibi olma.
İnandırıcılığın kalmaz sonra.
Çünkü Burak Yılmaz da bu yönde bazen hakemleri kandırmaya yönelik hareketler yapıyordu. Sen yapma Cenk. Evet. Hakem Ali Palabıyık orada o pozisyonlarda şeydi.
Evet.
Haklıydı çalmamakta sana. Belki de kart bile verebilirdi sana. Dönelim Bruma'ya. Geldiğinden beri en iyi futbolunu oynadı Ertem. En etkili oyununu oynadı. Geldiğinden beri en etkili, en iyi futbolunu oynadı.
İlk yarı özellikle değil mi?
Müthiş. Attığı gol, jenerik golü. Harika.
İnanılmaz.
Yani Galatasaray futbol takımı bugün baktığın zaman oturmuş ama Riekerink'in doğru yönetmesi, oyun içindeki doğru hamleleri, doğru on bir, ayrıca doğru hamleler önemli. Oyun içinde doğru hamleler önemli. Bir de kalende çok önemli bir kalecin var.
Hep söylersiniz ya, atanın ve tutanın çok iyi olacak.
dört elli, dört elli, dört ayaklı bir adam var.
Aynen öyle.
İyiyken geçmen çok zor.
Ve enteresan bir şekilde direkler de senin yanında oluyor o zaman.
Bak, Muslera'nın dört tane eli var, dört tane ayağı var, iki metre on santim boyu var.
Doğru. Çok güzel.
Kalede böyle bir adam.
Aynen öyle.
dört elli, dört ayaklı, iki metre on santim, palet gibi elleri, böyle bir kalecin var. İyi oynadı mı onu geçmek çok zor. Galatasaray futbol takımı bugün tebrik ediyorum. Oynadığı futboldan, cesaretli futbolundan. Ne derbiler gördük Ertem.
Tabii.
Ne derbiler gördük. Kaleye gitmediler deplasmanlarda.
Ya.
Deplasmanda gitti, kaleye gitmedi. Ne derbiler gördük. Onun için Galatasaray futbol takımını tebrik ediyorum. Beşiktaş futbol takımında otuz dakika göstermiş oldukları performanstan dolayı iyi futbol demiyorum. İyi oyun yok. Baskı kuruldu. O da taraftarın gücüyle, taraftarın isteğiyle. Ama yakışan beraberlikti. Beraberlikte her iki takıma yakıştı.
Sinan abi bir soru. Sevgili Sinan abi, Beşiktaş nasıl şampiyon diyorsunuz o zaman?
Kim şampiyon dedi?
Siz öyle demediniz.
Arkadaşlar bazı şeyleri şey yapıyorsunuz. Eksajere ediyorsunuz. Ben bugün Instagram'ıma bile koyarken, Instagram'ıma bile bir resim koyarken bakın. Yener, eder veya bir takım şeyler falan söylemiyorum. Bakın. Şurada gösteriyorum şimdi. Bugün ben Beşiktaş'ı şampiyon ilan etmedim. Bakın bugün Instagram'a koyarken Kartal mı Aslan mı altındaki yazıda aynı şekilde her iki takıma da başarılar, iyi oynayan
Bu sizin Instagram adresinizde değil mi? Kendi Instagram hesabınızda.
Instagram'ında Instagram'ında her iki takıma Beşiktaş üç atar, beş atar kazanır. Hayır. Sadece şu tezi savunuyorum ben. Vodafone Arena'da Beşiktaş'ın yenilmesi sürpriz olur diyorum. O da böyle kötü oynarsa, bu şekilde kötü oynarsa yenilmezlik kaçınılmazdır.
Doğru.
Böyle kötü oynarsa. İşte berabere kaldın, kurtardın. O da Riekerink daha doğru hamleler yapmış olsaydı, daha doğru yapsaydı belki bu maçı kaybetmezdi. Ama onun için ben hiçbir zaman Beşiktaş şampiyon falan demedim. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe iddia ediyorum. Şampiyonluğun en büyük adayıdır ama bir Başakşehir var. Bugün de lider. Hala lider. Bir Başakşehir devam ediyor. Bir Osmanlıspor var. Zorlayan bir takım var. Konya var. Trabzon var. Arkadan gelecek ama üç takımımız net. Bir numara Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe şampiyonluğun adayıdır. Ama şu şampiyon olur demem ben.
Evet.
Demiyorum.
Demedi de öyle. Ee, sevgili seyirciler hemen belirtelim. Ee, birazdan televizyonlarda ilk defa izleyeceğiniz bir görüntü ekranlara gelecek. Beyaz Futbol ekibinin, bunu da son dakika olarak verelim arkadaşlardan rica edeceğim. Bir sürpriz, büyük bir sürpriz diye e, arkadaşlar başlık atarsa Beyaz T V ekranlarında Beyaz Futbol'u ilk defa yayınlayacağız. on sekiz Kasım'la ilgili olarak tekrar ediyorum. on sekiz Kasım'la ilgili olarak Beyaz Futbol'da son derece önemli bir görüntü birazdan ekranlarınıza gelecek. E, lütfen Beyaz T V ekranlarından ayrılmayınız. E, Riekerink'in basın toplantısını ikiye böldük. E, birinci bölümü ekranlarınıza getireceğiz. Sonrasında ikinci bölüm e, bir gazetecinin sorduğu e, soru sonrasında Sneijder'le ilgili e, sorduğu soru sonrasında yine biraz ortam gerildi. Ama önce ilk bölümü bir izleyelim.
Ertem çok güzel bir görüntü attı Oğuz Altay bana bak. Dursun Özbek helal olsun. Bak bütün başkanlar evet var mı?
En önde evet. Onu vereceğiz, var.
Var değil mi? Ha, Oğuz Altay'la beraber bizim Dursun Özbek falan.
Elimizde var evet, o görüntü var. O görüntü elimizde var.
Bunlar güzel şeyler biliyor musun?
Aynen öyle.
Bilmiyorum sahadaki e, arkadaşlarımızdan geldim hiç küfürlü tezahüratlar falan var mıydı yok muydu bilmiyorum sahada. Yani bunların da önünü kestiğimiz zaman medenice, insanca gidip statlarda maçlar falan seyredebilir demek ki seyredebiliyor.
Evet. Ee, Galatasaraylı bazı taraftarlar Beşiktaş'ın stadındaki lavaboları kırmış. Lig T V'de şu anda verilmiş.
Kırılmış mı?
Evet, lavabolar kırılmış.
Ne abi niye kırıyorsun lavaboyu? Yani tuvaletin ihtiyacını karşıladığın yeri niye kırarsın arkadaş ya?
Sen evin, sen evinde mesela lavaboya gittiğin zaman lavaboyu kırıyor musun Sinan abi?
Hep var. Bak Ertem neden biliyor musun?
<laughs> Ben mesela evde lavaboya gittiğim zaman hiçbir zaman lavaboyu kırmıyorum.
Şimdi demin orada bak Devrim'in röportaj yaptığı kişi Turgut abidir, stat müdürüdür.
Evet.
Yani geçen sene. Şimdi bizim Ahmet Ateş stat müdürü.
Turgut abi. Bir gün oturuyorum ben dört beş sene evvel statta oturuyorum. Maç başlamadan önce de bir derbi öncesi dedi ki suları falan kapatın çocuklar, vanaları dedi. Dedim niye Turgut abi kapatıyorsun dedi. Kırıyorlar dedi. Se- su basıyor dedi.
Hmm.
Taraftarlar kırıyor dedi. Su basıyor dedi.
Haklı, değil mi?
Her yeri. Yani arkadaş niye kırarsın ya? Yani vana, yani vanayı kapatıyor adam mecburen. O zaman ne yapacaksın? Tuvalet geliyor, bilmem neyin geliyor, elini yıkayacaksın, yüzünü yıkayacaksın, bilmem ne yapacaksın, ihtiyacını karşılayacaksın. Niye kırarsın ya? İşte bu medeniyete ulaş, ulaşamadığımız sürece bazı şeyleri halledemeyiz abi. İnsanca maç seyredemiyorsun abi.
Aynen öyle.
Ne yapacaksın şimdi? Ne olacak? Yazık değil mi o stada?
Riekerink'e gideceğiz. Riekerink Bey'e.
Gidelim Riekerink.
Bu arada e, Metz, e, Mevlüt Erdinç de uçuyor. yedide yedi yaptı. E, Mevlüt yedi maçta yedi gol. Mevlüt Erdinç'i yürekten kutluyoruz. Atmaya devam ediyor. E, adeta Fatih Terim'e mesaj veriyor. E, Mevlüt Erdinç sevgili seyirciler attığı gollerle. Bir e, gidelim bakalım Riekerink'in ilk bölümüne.
Baskı olacağını biliyorduk, baskılı oynayacaklarını biliyorduk. Özellikle çift forvete döndükten sonra daha baskılı oynamaya başladılar. Ve akabinde gelen iki iki, bu üç iki de olabilirdi. Farklı bir e, senaryoyla bu maç belki kaybedebilirdik de. E, şu anki hissiyatımı sorarsanız tabii ki üzgünüm. E, şimdi şöyle değerlendirebilirsiniz. Belki bazı insanlar şöyle değerlendiriyordur. Geçen sene Beşiktaş'la aramızda yirmi sekiz puan bir fark vardı. E, bu sene bakıyorsunuz ilk e, rakibimizin kendi sahasında oynadığı ilk derbi maçı ve iki iki kötü bir skor değil, kötü bir e, buradan alınmış kötü bir puan değil. Çünkü buradaki bir puan belki sizi şampiyon yapacak. Bunu düşünenler olabilir ama benim hissiyatım bu yönde değil, duygularım bu yönde değil. Üzüldüm açıkçası.
We should have win here.
E, burada galip gelmemiz gerekiyordu.
Sercan Dikme, Beyaz T V. E, hocaya geçmiş olsun mu diyelim, tebrik mi edelim? Bir de e, bugün arenada olan futbol severler, Beşiktaşlılar <clears throat> zaman geçirmeye yönelik hareketlerden dolayı çok e, tepki gösterdi.
Are you, are you disappointed about the result or you are satisfied with the result, but you we need to tell you congratulations or you are disappointed?
E, hocanın planı arasında oyunu soğutmak var mıydı ya da bu denli soğutmak var mıydı?
And in the first half especially the
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle bu zaman geçirme konusuna değinelim. Bu hiçbir zaman bizim bir stratejimiz olmadı, hiçbir zaman bir taktiğimiz olmadı ve arkadaşlarımızla da hiçbir zaman bunu konuşmadık. Çünkü eğer bir maç oynuyorsanız, eğer galip gelecekseniz bunu sportif açıdan da iyi şekilde yapmanız lazım. Yani fair play ile de yapmanız lazım. Bu tip yollara başvurmamanız lazım. O tamamen bireysel bir seçimdir. Belki o anda boş bir oyuncu yoktu. O anda hızlı başlanılmamış olabilir. Ama kesinlikle biz galip geleceksek sportif yollarla doğru şekilde galip gelmemiz gerekiyor. O yüzden bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Ee, diğer taraftan geçmiş olsun mu tebrik mi dersek, e, şu an için geçmiş olsun tercih ederim. Çünkü iki sıfır öndeydik. Ondan sonra evet e, farklı bir sistemle oynayan Beşiktaş, e, Talisca'yı soktular. İki çift forvet, iki iki oldu. O anda ben üçlü defansa dönmeyi de düşündüm. Ama ondan sonra teke döndükleri için biraz daha baskı azaldı ve tekrardan oyun oynamaya başladık.
E, oyun oynamaya başlayınca da e, bir son dakikada bulduğumuz bir son, e, çok önemli bir pozisyon var. Josue ile biliyorsunuz. Gol de olabilirdi. O yüzden buradan biz üç iki de galip ayrılabilirdik. Ama şu an için e, üzgün olduğumu söyleyebilirim. O yüzden tercihim geçmiş olsundan yana. Ama yarın bunu konuşursak, sonuçta deplasmanda Beşiktaş maçı bir puan aldık. O zaman belki duygularım değişebilir. Ee, diğer taraftan geçen sene unutmamak lazım. Biliyorsunuz ben göreve ilk geldiğim zaman Eskişehir deplasmanında kaybettik. Antalya deplasmanında kaybettik. E, şu anki çizgimize bakıyorsunuz, dokuz maçtır kaybetmeyen bir Galatasaray var. O yüzden şu anki durumumuzu iyi olarak değerlendiriyorum. Aramıza sakatlıktan dönüp katılacak arkadaşlarımız var. Otomatikman rekabet yine daha fazla artacaktır. O yüzden şu an için iyi bir senaryo var. Ve bu üç maçın, o dokuz maç içinde üç maçın bir tanesi Fenerbahçe'ye karşı, iki tanesi de Beşiktaş'a karşı ve dokuz maçtır kaybetmeyen bir Galatasaray var.
In those nine.
Ee, Riekerink'in e, basın toplantılarında artık biraz daha böyle kendine özgüvenli olduğunu e, görür gibiyim. Sanki biraz daha net cevaplar, biraz daha sanki sanki gerçekten Galatasaray'ın teknik direktörü gibi. Yani eskiden böyle bir duruşu yoktu. Hatta taraftarlar da çok eleştiriyordu. Bakın e, şimdi ikinci bölüme geçeceğim. İkinci bölümde Sneijder'le ilgili olarak bir soru soruluyor. E, Riekerink nasıl cevap veriyor? Mesela ilk başlarda bu tip cevaplar, bu tip sert hamlelerde bulunmuyordu. Bir izleyelim.
Hakemle ilgili kimsenin ihtiyacı var, şeyi var mı, itirazı var mı?
İtirazı mı? Yok.
Galatasaray'la. Mesela bir tane Çapar Cem diye bir çocuk demiş ki aa ama doğru konuşamam.
Yok.
Çünkü hakem sayesinde bir puan aldınız. Nasıl hakem konuşacaksınız? Söyledik ya Cenk'in dedik pozisyonlarına kart hani gerekirse gösterebilir, aldattı falan. Daha onun dışında hakemin yaptığı bir şey var mı? Hakemin yaptığı çok önemli. Çok çok güzel maç yönetti. Bana göre sekiz buçuk dokuz puanlık falan bir maç yönetti hakem. Kötü maç yönetmedi hakem.
Evet.
Yani. Evet.
Gidelim bakalım Riekerink'le ilgili ne demiş?
Beşiktaş'ın golünden önce bir oyuncu değişikliği vardı. İki oyuncu değişikliği. Orada Sneijder o değişikliğe müdahale etti.
Before the?
Before they scored the goal, before they had scored the goal, Cavani and Josue.
The first goal, you mean, or the second?
İlk, ilk, ilk golden önce, ilk, ilk golden önce, before the first goal.
Beşiktaş'ın evet Beşiktaş'ın ilk golünden önce. Ve Sneijder e, o değişikliğe müdahale etti.
And Sneijder, Sneijder came and said that to, to stop it, not to change it.
E, değişiklik durdu. Sonrasında o gelen topta da o pozisyon gol oldu.
And then later on, uh, with the, with the set pieces, with the corner, they had scored.
Yani bunu maçtan sonra soyunma odasında konuşuldu mu? Neden siz yani o değişiklik durduruldu falan?
No, no, wait, wait. Wait, you, it's not true what you say. It's not true what you, Sneijder didn't, didn't.
Ama hiç Sneijder'ın Sneijder'ın bu olayla bir alakası yok.
I, I did it.
Ben durdurdum yani o değişikliğin olmaması için.
Why, why you, why you say Sneijder did it? Why you say that?
Niye Sneijder müdahale etti dediniz?
Çok büyük karıştı, çok belli oldu. Televizyon ekranlarından da böyle şey oldu.
But they are, they, the, the players are on the side.
From the television they saw like this.
Yeah, but <laughs> you, what did you saw on television?
Yani ben bunu başka bir amaçla kasıtla sormuyorum. Yani çok emin olabilirsiniz. Yani net e,
I, I didn't, I'm not asking with, with a bad will, you know.
No, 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 no.
bu te,
But, but uh, okay, it was, it was my decision.
Yok yok, ben zaten kötü niyetli soruyorsunuz demedim ama yani öyle bir şey yok. Sneijder'ın herhangi bir müdahalesi yok ve tamamen benim verdiğim bir karar.
Because, because, because every coach knows that you have a de- defensive organization.
And um, if you have a corner kick, it's better not to change because then the new players have to get used to the organization.
Çünkü orada bir duran top vardı, bir korner vardı. Biliyorsunuz korner için, duran toplar için defansif bir organizasyon yapıyorsunuz. Ee, bu organizasyonu bilen oyuncuyu çıkartıp daha hemen oyuna yeni girecek oyuncuyu soksak daha büyük sıkıntı olabilirdi. O yüzden kornerin geçmesini bekledik.
And
Evet.
Aferin. Güzel şey yakalamış Kadir. Değil mi?
Evet.
Güzel soru. Yani e, öyle göründü. Evet. Öyle bir görüntü olabilir. Yani vardı. Ben de baktım ama belki Riekerink müdahale ettikten sonra belki o bölümü görmedik. Biz Riekerink müdahale ettikten sonra Sneijder'in müdahalesi belki hani hareketlerini gösterdi. O an belki kamera Riekerink'i göstermiyordu ama onlar belki orada öyle geldi. Ben Riekerink'i görmedim. Sneijder'in böyle bir şey oldu ama bence ondan öncedir. Riekerink durdurdu orada çünkü. Demek onu söylüyor. Onu görmedik.
Bulunabilir mi sizce Sneijder böyle bir müdahalede bulunma hakkı var mıdır?
Efendim? Hayır, hayır. Bu adam yaptığı için yani Riekerink bunu söyledikten sonra e, Sneijder ve aslında yapabilir de ama konuyu çok öyle bir hassaslaştırdık yani e, Sneijder Riekerink'in üstündeymiş gibi bir ortam yaratıldı. Bir oradaki durum söz konusu olduğu için mecburen adam da bu şekilde yani agresif ol, oluyor çünkü yani yani şimdi Galatasaray'ın teknik direktörünün yani üstünde değildir Sneijder. Ama bir takımın kaptanı, takımın yıldızı, takımın önemli bir oyuncusu. Ertem saha içinde gerek böyle müdahaleler yapabilir de ayrıca yani.
Yapabilir tabii.
Yapabilir bunda ben ama olay tabii öyle bir çarpıştırıldığı için şu an yani e, Sneijder takımı yönetiyor. Takımı işte şey yaptığı için adam da etki altında kalıyor bundan dolayı etkileniyor. Ondan dolayı belki Sneijder'in çok doğru yapacağı bir şeyi adam belki hayır diyecek. Belki çok doğru bir şey söyleyecek. Belki teknik direktörün göremeyeceği. Ondan dolayı e, çok fazla böyle şeyleri eksajere etmemek lazım.
Ee, bir de şunu sormak lazım. Şunu aslında şu taraftan bakıyorum. Acaba Sneijder bugün Mourinho'ya, Guardiola'ya e, veya e, yapabilir mi, sorabilir mi bunu?
Yapar. Yaparsın Ertem. Ertem oyunun içinde yaparsın. Önemli oyuncuysan takımın içinde hani bunu kalkıp da ya takımda çok Bruma'nın mesela bunu yapamaz. Bruma'nın o kadar da aklı ermez. Ama Sneijder'in aklı erer, erer buna. Selçuk'un erer. Yani erer derken yani bunu düşünebilir. Ha Bruma düşünmeyebilir bunu. Eren derdi yok da şu an diyemez bunu.
Hı hı.
Ama bunu Sneijder'in deme hakkı vardır, yapabilir de. Çünkü Sneijder bir yıldız. Ve doğru görüyordur bazı şeyleri. Bazı şeyleri doğru görüyordur. Onun için e, haklı sebepleri olabilir Sneijder'in müdahalelerinde. Bu doğrudur Ertem. Olabilir yani. Ben bunu hiç yadırgamam. Ama antrenör maalesef böyle bir ortam yaratıldığından dolayı rahatsız oluyor bu sorudan. Yani hayır ben söyledim diyor. Doğru, belki o oyuncu söylemiyor. Biz onun söylediğini görmedik. Sneijder'in kenarda hareketlerini gördük sadece, bir daha falan filan bilmem ne yaptı falan.
En sonunda e, e, en sonunda artık hani Riekerink'le Sneijder sanki böyle karşı karşıya gelecek gibi bir hava.
Çok önemli değil ama. Çok önemli bir şey değil. Gelmezler. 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 Hiçbir zaman gelmezler. Çünkü birbirlerine saygı duyuyorlar. Sneijder bu takımda olması gereken bir oyuncu.
Bu da takımın teknik direktörü. Karşı karşıya gelmez. Karşı karşıya ancak gelmeleri için Galatasaray'ın çok kötü sonuçlar alması lazım. Çok kötü oynaması lazım Sneijder'in. Galatasaray'ın çok kötü sonuçlar alması lazım ki o zaman işler kötü gittiği zaman herkes birbirine kabahat bulabilir. Herkes birbirine müdahale edebilir. Herkes birbirinin görev alanına girebilir. O olabilir. Onun için ben Galatasaray'da hiçbir zaman Sneijder Riekerink kavgası olacağını düşünmüyorum.